O zaman bir yerde duracağız herhalde hemen. Çok da fazla ıslanmayalım. Sol taraftaki yerde neyse. Sol taraftaki yer iyiydi bak. Gördün mü? Islansın canım, ıslansın da biz kendimiz atalım bir yere. Bak şurada ama burada nerede atacaksın kendini? Biraz daha gel. Şu gel gel. Motor dursun ya. Ha pardon. Hı. Of, dur geldim. Dur dur dur. Geçiyor. Gel. Gel gel. Yok yok yok. Yağmura yakalandık. Şimdi burada mola verdik. Bir yem satan bir dükkanın hemen şöyle bir yerine, şöyle de göstereyim hatta bu durumu size. Şu dükkanın tentesinin altına kentimizi attık ve yağmurun dinmesini bekliyoruz. Bonneşti Argeş'teyiz. Yağmur hala devam ediyor ve hızını arttırarak devam ediyor. Ama bulutların arkası temiz gibi görünüyor. Oturuyoruz. Hem köpek mamalarımız var, unumuz var. Tarım, daha domuz için yemlerimiz var. Domuz istemek <laughs> Her kara bulutlu günün hep böyle zor zamanların bir de güneş açan zamanı vardır. Evet, geçti. Sadece dayanmak lazım. Sadece o fırtınalı zamanda kendini iyi hissedeceğin, kendini kurtarabileceğin, kendini kuru olarak tutabileceğin güvenli bir yerde sadece o kötü zamanın geçmesini beklemek gerekli. Kötü zaman elbet geçecektir. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Ve aynen öyle oldu zaten. Bekledik yağmurun dinmesini ve şimdi çok güzel bir güneş açtı. Ve şimdi bu güneşli yolda yeniden yol alacağız.
Ve yağmur nihayet sona erdi. Şu an tekrar yola çıktık. Ama tabii ileride kara bulutlar görünüyor. Yapacak bir şey yok. Yağmurluklarımız yanımızda sonuçta. Biz sadece yağmurlukları giymeyelim diye böyle bir yöntem denedik. Ama bu yağmurdan kaçış yok galiba. Yağmurun üstüne üstüne gidiyoruz. Valea Lac yoluna girdik. Buradan yaklaşık 40 kilometre sonra varacağız. Bugünkü varış noktamızda Motokamp, Transfagaraşan Motokamp'a. Bir hayalin peşinde gitmek, hayal kurmak ve gerçekleştirmek. Şu anda o hayalin gerçekleşmesine çok az zaman kaldı. Az önce Transfagaraşan tabelasını gördüm. Orada durup fotoğraf çektirmek istiyordum ama bir anda çıktı tabela ve geçtik. Arkamızda araçlar da vardı, duramadık. Kendimi çok mutlu hissediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ve benimle birlikte yine aynı duyguya kapılan, aynı hevesle buluşan, benimle birlikte yüreği aynı atışta bulunan sevgili karımla birlikte o kendi motoruyla, ben kendi motorumla o hayalini kurduğumuz yere, artık benim hayalimden öte ikimizin bir hayali oldu. Şimdi o hayali gerçekleştirmeye gidiyoruz. Transfagaraşan'a gidiyoruz. Motokampinge varmadan önce Joy Market var sol tarafta ve Transfagaraşan yolunun açık olduğu gösteren bir tabelanın hemen karşısında. Oradan böyle kampta kullanabileceğimiz birkaç malzeme aldık ve bu eşsiz yola çıktık. Aman Allah'ım. Böyle bir tablo gibi her şey. Gazlayalım o zaman. Argeş. Barajın oraya geliyordu galiba. Of of of. Ayı çıkabilir sevgilim.
Geçen hafta burada bir tane motorcuyu ayı götürdü ve parçaladı. O yüzden uyarıyorlar sık sık, durmayın, ayılarla temasa geçmeyin diye. Ayıyı görünce basıyorsun gaza sevgilim. Dur yolcu. <laughs> Durmayacağım diyeceksin. <laughs> İkinci bir emre kadar durmak yasak. <laughs> Vallahi bir kaçardık harbiden. Aha, aşağıda çok güzel bir dere var. Şahane bir dere var. Aha, solda ayı var. Aha, sen gitsen de. Evet. <laughs> Bakışa bak ya. Gel hayatım sen de sağdan. Çok güzel. Sen gelecek misin sevgilim? Tamam o zaman sen kal, ben gidiyorum. Sevgilim taş parçaları var, gördün mü?
Sevgilim ben sana demiştim. Ayı çıkabilir, taş düşebilir.
Harbiden ya, ben taş düşmez ama taş da düşüyormuş, ayı da çıkıyormuş yani.
<laughs>
Aha, köprüler.
Yine bir köprü, çok da güzel sevgilim.
Harika bir şey ya.
Niye biz böyle köprülerden geçmeyi çok seviyoruz?
Köprü demek bir zor olan bir şeyi başarmak anlamına geliyor ya. Belki de odur yani. Bir karşı tarafa bir çaba gerektirir. Bir yerden bir yere ulaşmak öyle basit değildir öyle yani. Köprü emek isteyen bir şeydir. Bizim de hayatımız hep emek üstüne kurulu olduğu için herhalde köprüyü ve köprüden geçmeyi bu kadar çok önemsiyoruz.
Ay, bu tünelde bir ayı çıksa önümüze düşünsene.
Aaaa dese ayı. Bir dakika, nereye gidiyorsun hemşerim dese. <laughs> Evet. Neyse biz... Aha, bunlara bak ya.
Ne cesaret.
Ne cesaret lan.
Bence gördü onlar orada bir şeye gidiyorlar fotoğraf çekmeye.
Evet. Ama tehlikeli işler bunlar ya.
Evet. Bir de ben çocuklarla beraber.
Çocuklarla gidiyor yani abi, ayılar tehlikeli ya.
Çocuğu alıp gidebilir yani ayı.
Sevgilim nereye geldik? Baraja geldik.
Nereye? Baraja geldik. Evet. Bundan sonra yol yine kırmızı gösteriyor aşkım.
Evet.
Patika bir yoldan gideceğiz biliyorsun değil mi?
Duracağım ben. Bir yerde dursak mı acaba ya?
Bir şeyler oluyor burada sevgili.
Dur sevgilim, şuraya gireceğim. Gireceğim, sola gireceğim. Sen de gel.
Ha. Tamam. Çok kötü bir yerde kaldım ben.
Hadi be.
Evet. Şuraya duracağım ben.
Ha tamam, burası iyi bak. Şimdi baraj gölündeyiz ve buraya sticker'ımızı yapıştırıyoruz. Türkiye, Likyanın Işığıyla. Açtım kaydı, Transfagaraşan yollarındayız. Devasa ağaçların içinden, baraj gölünün kıyısından, vahşi hayatın tam ortasından geçiyoruz. Az önce minik bir tilki yavrusu vardı yolun ortasında. Kameram da açık değildi. Onu görüntülemeyi kaçırdık. O kadar çok Transfagaraşan videosu izledim ki ne yaparız, nereden gideriz, nasıl kalırız, gidenlerin hikayeleri.
Opus, opus. Değil mi? Ayı, sevgilim ayı var herhalde. Bak durmuşlar gene. Bunlar muhtemelen ayı izliyorlar. Aha, bir ayı daha.
Of çok güzel be.
Ayının bakışa bak. <laughs>
Anam çok güzel aşkım.
Sen geliyor musun? Kaldın gene. Ayı görüşünde kalıyorsun.
Baksana çok güzel ama.
Geliyor musun?
Hayır dur, geleceğim birazdan. Yattı şu anda.
Ne yaptı?
Yattı. Geliyorum. Ve şuradan iki virajda yapmış oldum. Geldim.
Bekleyeceksin artık. <laughs> Nasıl dönecek o? Şimdi motokampinge geldik. Biraz stabilize olmuş şu kampingin girişine kadar. Oradan geçeceğiz. Aa, güzel bir manzara var. Barajdan yaklaşık 15 kilometre sonra sağa sapıyorsunuz ve bu motokamping alanına geliyorsunuz arkadaşlar. Biraz patika yol var tabii ki. Biz de henüz varmış değiliz ama yol çok güzel. <laughs> Yani hoş.
Offroad'da yapmış oluyoruz sevgilim.
Evet.
Huhu! Çok güzel ama ya. Her yer ayrı bir güzel. Şu yol bile çok güzel.
Geceleyin yalnız burada ayı çıkabilir.
<laughs> Gece kıpraşmayacağız.
Evet.
Bungalovlarımıza girip kapıları kilitleyeceğiz. Camları kapatacağız.
Evet.
<laughs>
Burada genelde ama böyle ayıyla falan karşılaşıyorlarmış, görüyorlarmış. Ama tabii ayılar da,
Aa, yorumlarda mı okudun onu?
evet yorumlarda okudum, ayılar da alışmış artık insanlara. Aralarında düzgün ve seviyeli bir <laughs> iletişim varmış yani.
Buradan da sağa dönüyoruz galiba. Evet.
Evet, sağa.
Bir daha sağa dönüyoruz.
Kamp alanımız burası. Ne oldu? Aa, öyle mi? Tamam, süper. Burası mı?
Motokamping alanına geldik. Motokamping alanında bizi Türk arkadaşlar karşıladılar. Onlarla haberleşmiştik. Onlar Hollanda'ya gidiyorlar. Biz de tur halindeyiz ve buluşma noktası olarak burayı belirlemiştik.
Çok büyük keyif alıyorum sürerken.
Bu gece geçireceğimiz evler burası ve motorlarımız da bunlar.
Ama tabii hani şey, gözüm 850'lerde böyle 40 shift'i falan olsun, hani teknesi daha
Doğanın tam ortasında buz gibi bir serinlikte bir yerdeyiz. Transfagaraşan'da bu gece burada konaklayacağız.
ama en rahat
Airbnb'den 2200 liraya burayı ayarladık. Bak vallahi var ya, az önce ekmeğe bakmıyordu.
Oğlum bu akşam burada dur. Ayılar gelince kovala.
Dostum sana güveniyoruz bu akşam ayı konusunda. <laughs>
Sendeyiz. Ötekini de verelim ne?
Ayı onu görünce korkar zaten. Bu der ki
Bak ya, bak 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 bak.
Nasıl yiyor ya?
köpekten farklı bir şey.
<laughs> Evet, bu minik kulübelerimizin içini de gösterelim.
Çektiriyor.
Madem ki anlattık. Şöyle çok fazla bir teferruatı yok. Önünde bir verandası. Şöyle bir masa.
Vazgeçtim durmaktan çünkü seni arkamdan bana çarpıyordu. Ben durmaya
Muhteşem çam ağaçlarının etrafından içeri giriyorsun ve ilk adımını attığın an bir çam ağacı kokusu geliyor. O da bu kadar basit, küçük kamp kulübesi şeklinde. Bizim de tam sevdiğimiz şekilde.
Çadırın yükseği diyebiliriz.
Evet, çadırın yükseği. Glamping'in ağaçlı olanı.
Evet, evet.
Çok güzel. Buranın ortak duş alanı varmış, tuvalet alanı var. Olay bu şekilde. Burası da kampingin restoran alanı. Mükemmel. Mükemmel ötesi.
Bizim Rider Fan Club'ımız var dernek olarak.
Evet aşkım. Biliyorum. Hı.
O dernek şeye BMW, Almanya BMW'ye bağlı.
Dernek mi o? Hı.
Oradan da kartlarımız var.
Hünerli bir ressamın elinden çıkmışçasına huzur kokan Transfagaraşan dağlarının eteğinde Mert ve Süreyya ile sohbete koyulduk. Yollardan, motorlardan konuştuktan sonra her şeyi geride bırakıp dilini bile bilmediğim bir ülkede yeni bir başlangıç yapma kararına nasıl vardıklarına geldi konu.
Her şeyin başı cesaret dedi Mert. Evet, haklıydı. Bazen mutluluğumuzu kaybettiğimiz yerde arıyoruz inatla. Bazen de üstümüze beton yığını gibi gelen dalgaları aşacak gücü kendimizde göremeyip pes ediyoruz mücadeleden. Kontrolü dışında gelen olumsuzlukların altında kendine eziyet etmeyip yeni yollara düşmek de cesaret gerektirir. Kalmakta ısrar edip mücadele etmek ve mücadele ettikçe güçlenmek de cesaret gerektirir. Önemli olan inanarak aldığın karar sonrası yaşadığın haklı galibiyeti göğsüne bir rozet gibi takabilmek ve gururla başardım diyebilmektir.
Tabii biz su şırıltısı duyacağız bu gece, biliyor musunuz?
Ulan bir de rezilliğe bak.
Cidden gece sessizliğinde şırıltı duyulacak.
Ay ne güzel.
Çok güzel romantik bir gece olacak.
En evet, en sevdiğimiz.
Bence güzel olur ya. Dere sesiyle uyumak.
Sadece onun hırıltısını kesebilirsem size güzel bir akşam <laughs>
<laughs>
Dürtekle arada.
vaat edebilirim.
<laughs> Şeyi al, şu selfie çubuğunu al.
Biz vururuz.
<laughs> Dürtekle.
Öhö öhö falan tak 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 yaparız.
Ben yan yatırım tamam.
Transfagaraşan bölgesinden günaydın. Sana da günaydın. Bugün 5. günümüz ve ben bugün yolculuk boyunca en mükemmel, en derin uykuyu burada yaşadım. O kadar güzel bir uykuydu ki bu tarif edilemez. Şu 5 numaralı odada kaldık. Komşularımız Mert ve Süreyya. Bugün onlarla birlikte Sibiu'ya gideceğiz. Birlikte sürüş yapacağız. Bu kamp alanı böyle küçük baraka kulübelerden oluşuyor. Hemen önlerinde böyle masalar var. Küçük bir dere akıyor hemen arkada. Şurada kamp ateşi yapmışlar. Nefis ya, çok güzel. Bir deresi var. Şöyle gidebiliriz. Hem göstereyim burayı, hem şimdi şu dereyi izleyelim.
Böyle ormanın içerisinde muhteşem bir yer. Harika bir lokasyon. Buranın fotoğrafını Airbnb'de gördüğüm anda hemen <laughs> atladım. Aha. Salıncak keşfetti. Şu anda harika.
Parka geldim ben.
Tatile geldin sen.
Çok güzelmiş.
Şu anda büyük bir cesaret örneği gösterip ormanın derinliklerine doğru dalıyoruz. Ve karımda da hafif tırsık cümleler. Hani dün ayı görünce böyle gülümsüyordun. Ay ne şeker ne tatlı diyordun.
Şu an çok korumasızım aşkım. Kaskı. Ay sevgilim. Ödüm koptu.
Evet, sanki oradan bir şey ses geldi.
<laughs>
Ama ayıyı görünce yapacağın hareketi biliyorsun değil mi? İki kolunu açıyorsun.
Evet şöyle.
Ha? Evet. <laughs> Birisi şurada ayının bir tanesi koşa koşa gidiyormuş. Sevgilim şurada ileride de bungalov, çadırlar var.
Çadır galiba onlar.
Ya sen buraya yürümeye korkuyorsun. Millet çadır. Ya bu çadırda kalıyorlar ya.
O kadar cesur değilim sevgilim ya. Motorla gazlayabilirim. Kaskım falan var. Korunaklıyım. Aa değilmiş çadır.
Çadır kamyonmuş lan. <laughs> Evet.
<laughs>
Bundan sonrası daha tehlikeli olabilir. Aslında sabah yürüyüş için harika bir yol.
Evet.
Da
Ama biz yürüyüş yapmayalım. <laughs>
ayı korkusu <laughs> sabah sporunu yendi.
Evet çünkü tam
Efendim geceleyin buraya ayılar gelmiş. Hatta yan tarafta komşular ayıların burada videosunu çekmişler. Motosikletlerin yanına gelmiş. Yani ayılarla iç içe yaşıyoruz. İşte Türk'ün gücü, işte Türk'ün fesareti. Arkadaşlar Bulgaristan'dan aldıkları balları çantalarına koyup <laughs> ayılar diyarı Transfagaraşan'ın içerisinden geçerek Hollanda'ya götürecekler. Bunu Türklerden başkası zaten yapamaz yani. Böyle ballarını, <laughs> aldıkları balları çantaya yükleyip <laughs> ama neredeyse akşam balı koklamış koklamış ayı.
götüremeyeceklerdi. <laughs>
Bunun görseli eğer bize ulaşırsa bunu da buraya koyarım.
Kahvemizi içelim mi artık?
İçelim sevgilim.
Ve hareket vakti. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Hedefimiz Transfagarasan ve arkasından Sibiu. Bu sonsuz güzellikteki manzarayı da çekerek buradan ayrılıyoruz.